Maddenin yapısında fiziksel ve kimyasal değişmeler meydana gelir. Fiziksel değişmeler sadece dış görünümde meydana gelirken, kimyasal değişmeler maddenin iç yapısında meydana gelir. Kimyasal değişim, kimyasal tepkimelerle meydana gelir. Örneğin, çivinin paslanması, kağıdın yanması, elmanın çürümesi, ekmeğin küflenmesi kimyasal değişimdir. Maddelerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeler oluşturmasına kimyasal tepkime denir. Şimdi, kimyasal tepkimelerin özelliklerini inceleyelim. Kimyasal tepkimede madde özelliklerini kaybeder, yeni madde oluşur. Kimyasal özellikler değişir. Atomlar arasındaki kimyasal bağlar kopar. Farklı atomlarla yeni bağlar oluşur. Kimyasal tepkimeye giren atomların türü ve sayısı değişmez. Kimyasal tepkimeye giren maddenin kütlesi ile ürünlerin kütleleri eşittir. Girenlerin ve ürünlerin molekül sayısı ve hacimleri korunmayabilir. Şimdi, kimyasal tepkimelerin yazılmasını inceleyelim. Kimyasal tepkimeler yazılırken, kimyasal denklem şeklinde gösterilir. Tepkimeye, yani reaksiyona girenler sol tarafa, ürünler ise sağ tarafa yazılır. Tepkimeye girenler ve ürünler birden fazla ise aralarına artı işareti konulur. Girenler ve ürünler arasına ok işareti konulur. Kimyasal tepkimelerde kütlenin korunumu. Bir kimyasal tepkimede var olan madde yok olamaz. Aynı şekilde yoktan da hiçbir madde var edilemez.
Madde içerisindeki atomlar arasındaki bağlar kopar. Kopan bu bağlar yerine yeni bağlar oluşur. Bu nedenle yeni maddeler meydana gelir. Atomların sayısı ve türü değişmemektedir. Kimyasal tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi ile tepkimeden çıkan maddelerin toplam kütleleri birbirine eşittir. Buna kütlenin korunumu kanunu denir. Kimyasal tepkimede korunanlar. Kimyasal tepkimede atom cinsi ve sayısı korunmaktadır. Kimyasal tepkimelerde kütle korunmaktadır. Kimyasal tepkimelerde toplam proton, nötron ve elektron sayıları korunmaktadır. Kimyasal tepkimede korunmayanlar. Kimyasal tepkimede molekül sayısı, hacim ve kimyasal özellikler korunmaz. Kimyasal tepkimelerin grafiği. Kimyasal tepkimeye giren maddelerin kütlesi azalırken ürünlerin kütlesi artmaktadır. Şimdi amonyak tepkime denklemini inceleyelim. Girenlerde toplam molekül sayısı 1 azot, 3 hidrojen olmak üzere toplam 4 molekül bulunmaktadır. Ürünlerdeki toplam molekül sayısı ise 2 amonyaktır. Tepkimede molekül sayısı azalmaktadır. Tepkime sonucu oluşan amonyak yeni bir maddedir. Tepkime sonucunda molekül sayısı ve hacim azalmıştır. Tepkimede atom sayısı değişmemiştir. Girenlerde 8 atom bulunurken, ürünlerde de 8 atom bulunmaktadır. Atom türü değişmemiştir. Azot ve hidrojen molekülü içindeki atomlar arasındaki bağlar kırılır. Amonyağın yapısında azot ve hidrojen atomları arasında yeni bağlar oluşur.